Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kağan. Bugün iki boyutlu mobil platformer oyunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki derste başlatalım hemen ne yaptığımızı. Çok basit bir level tasarım yapıp karakterin e, sağa ve sola gitmesini sağlamıştık. Bu şekilde karakterimiz sağa ve sola gidiyordu. Ama herhangi bir fizik bileşeni yoktu, yani şöyle diyelim. Karakterimiz yere düşmüyordu. Yani kutuların içinden vesaire geçebiliyordu. Bu durum çok saçma bir durum. Öncelikle fizik bileşenlerini ekleyeceğiz. Rigid body'dir, Collider'dır. Onları ekleyeceğiz karakterimize. Ardından da e, karakterimizin karakterimize zıplama özelliği ekleyeceğiz. Şuraya bir tane zıplama butonu ekleyeceğiz. O butona bastığında da karakterimiz yukarı doğru zıplayacak. Hemen kodlamasına başlayalım. Kodlamasından ziyade, yanlış söyledim kusura bakmayın. E, fizik bileşenlerini ekleyelim. Fizik bileşenlerini bilmiyorsanız, rigid body ya da collider vesaire ne bilmiyorsanız sağ üstte o ders, onlara anlattığım e, dersin videosu çıkacaktır. Kartlardan giderek o dersi de izleyebilirsiniz. E, fikriniz olur. Öğrenmiş olursunuz. Şimdi kamerayı biraz sola çekeceğim ben. Şöyle. Tamam. Şimdi şunları seçiyorum. E, Rect Tool alacağım. Ne varsa seçiyorum sahnede. Ya da tek tek ekleyeyim. Box Collider iki boyut ekleyeceğim bunlara. Zaten Box Collider iki boyutlu ekleyince zaten bu köşelere yeşil gelecektir. Şöyle toplu ikisini de seçiyorum. Box Collider ekliyorum. Bunda da var, bunda da var artık şu yeşil çizgiler. Hatta şöyle yapsam daha belli olur. Şu üçünü seçiyorum. Bunları da ekliyorum aynı özellikleri. Hepsinde rigid e, collider var. Bunlara da ekleyeyim aynı şekilde. Son olarak da bunu ekleyeceğiz. Tamamdır. Sonra karakterimizi ekleyelim. Karakterimiz e, küçük olduğu için Box Collider eklemeyelim. Buna karakterimize kapsül ya da circle daha iyi olacaktır. Ama ben circle ekleyeceğim. İster isteyen varsa kapsül de ekleyebilir. Kapsül Collider de ekleyebilir. Ben circle tercih edeceğim ama. Şöyle iyi ya bu karakterimiz için. Ardından şunları küçülteyim bir. Bir de rigid body ekleyeceğim. Ama tabii ki onda rigid body iki boyut ekleyeceğim. Zaten üç boyutlu ekleyemiyorum. Ekledim, eklemeye çalıştığım zaman da hata veriyor. iki boyutlu bir collider varken üç boyutlu bir rigid body ekleyemiyorum. iki boyutlu rigid body ekledim ve ardından şu constraints'ten e, Z'yi kilitledim. Bunun sebebi, önce bir kilitlemeyeyim. E, neye sebep olduğunu görelim.
Şöyle e, karakteri biraz herhangi bir yere çarptığı zaman karakter, gördünüz mü o minik arada diyecektim, görünüyor diyecektim. Heh, gördüğünüz gibi karakter yamuluyor. Hani yuvarlak olduğu için, yuvarlak olmasa bile, box collider olsa bile bir yere çarpınca bu e, collider yamulacak, takla falan atacak. Onu önlemek için rotasyonu kilitliyoruz. Tamamdır. Artık karakterimiz e, fizik bileşenlerine sahip. Şu an karakteri hareket ettirdiğim zaman böyle aşağı düşecektir. Tamamdır. Şimdi e, zıplamaya geçebiliriz. Zıplamayı yapmak için öncelikle bir tane zıplama düğmesi ekleyelim. E, şunları kopyalayalım. C T R L D ile kopyalayıp aynısından oluşturuyor. Yani duplicate ediyor. Klonluyor gibi düşünebilirsiniz. Bu tarafa alacağım bunu. Şöyle aynı hizada olsun. Zıplamak için e, şöyle zıplama butonu diyeyim. Butonlara buton yazayım da e, ileride kafamız karışmasın. Sol sola gitme sola gitme buton diyeceğim. Buna da sağa gitme butonu diyeceğim. Böyle düzgün çalışalım ki bir sıkıntı yaşamayalım. Sonra zıplama butonun text'ine acaba ne yazsak? Ee, zıpla yazsak çok mu saçmadır? Şimdilik böyle yazsın. Ee, şey eklerken ikon vesaire bulursak güzel ikonlar, onları ekleriz zaten. Şu an e, ne işe yaradığını belli etsin yeter. Bu zıpla e, event trigger var bunda. Buna kaldırıyorum. Tamamdır. Şimdi kodlamaya geçebiliriz. Yeni bir tane kod oluşturmayacağım. Karakter kontrol kodumuzu açalım bir önceki dersten. Ee, buraya bir tane daha serialize field bir değişken oluşturacağım. Buna da zıplama gücü diyeceğim. Private float zıplama gücü diyorum buna da. Ardından e, bir tane fonksiyon açacağım. Public bir fonksiyon. Çünkü biz bu fonksiyonu butondan çağıracağız ve e, butonu çağırdığımızdaki fonksiyon zıplama işlemini gerçekleştirecek. E, zıplama diyorum buna. Tamamdır. Şimdi diyeceğiz ki buna e, bunun rigid body'sine add force e, uygulaya add force fonksiyonu çalışarak güç uygulayacağız. Add force fonksiyonu ne bilmiyorsanız onu da sağ üstten çıkan karttan giderek izleyebilirsiniz. Karakterin e, rigid body'sinin e, rigid body'nin bir fonksiyonu belirttiğimiz yön vektörü doğrultusunda e, bir güç uyguluyor. E, onun için de öncelikle bizim rigid body'yi tanımlamamız lazım. E, rigid body iki boyutlu bizimki. Dikkat edin buna iki boyutlu olmasına. İsmine R B diyorum kısaltma. Rigid'in R'si, body'nin B'si diyorum. Ardından e, ona ulaşmak için de diyorum ki R B eşittir GameObject nokta getComponent.
Rigid body iki D diyorum ve artık rigid body'mize, e, rigid body'mize ulaştık. Rigid body'mize r b nokta add force yazarsam zaten e, hatta r b nokta yazarsam bunun içinde fonksiyonları çıkacaktır. Ben add force yazacağım ve e, bir vektör belirtmem lazım, bir yön belirtmem lazım. Vektör iki, e, biz yukarı doğru uygulayacağımız için zıplamayı vektör iki nokta up diyeceğiz. Up bize bir e, x'i sıfır, y'si bir bir e, vektör verecek. Vektör iki nokta up yukarı demek. Yani x'i sıfır, y'si bir demek. Şurada da görüyorsunuz. Ya da istersek şöyle de yapabiliriz mesela. E, vektör iki yön vektör diyoruz, eşittir new vektör iki e, sıfıra bir deyip yön vektör de yazabiliriz buraya. Burası tamamen e, size kalmış. Ama e, hani çok bir şey yapmadığımız için vektör iki nokta up daha iyi diyebilirim. E, bunu şöyle yapabiliriz. Hani yön vektörü yazalım buraya. Şuraya da bakalım kabul edecek mi böyle, hiç denemedim. Çarpı zıplama gücü diyelim. Oluyormuş. Normalde ben genelde şöyle yapıyordum. Hani bu şekilde yapmıyorum da ben genelde şu şekilde yapıyorum. Burası size kalmış dediğim gibi. Ee, vektör iki nokta up çarpı zıplama gücü diyorum. Hani bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu seferlik böyle olsun. Zıplama vektörü diyelim buna. Gelelim şöyle kapatalım. Tamamdır. Kaydedelim. Gelelim ee, butonumuza on click'te ee, karakterimizi buraya sürükleyelim. Hangi fonksiyon çalışacak? Karakter kontrolündeki zıplama fonksiyonu çalışacak. Başlattığımız zaman ee, şey belirtmedik. Zıplama gücü belirtmediğimiz için bunu karakter kontrolünden zıplama gücüne bir e, yüz elli verelim bakalım ne olacak. Az mı gelecek, çok mu gelecek? Ee, az geldi. Şuraya kadar çıksın en azından bence. Ee, bunu iki yüz elli yapsam mesela runtime'da iki yüz elli de çok oldu. iki yüz deneyelim. iki yüz on ideal olacaktır bence. Aynen. Şöyle mesela. Klavyede de oynanmadığı için. Heh, aynen. Ee, fareyle oynamaya çalışıyorum. O yüzden zor oluyor. Tamam. iki yüz on ideal bence. Tamamdır. Hatta iki yüz on beş yapalım mı? Yapmayalım. iki yüz on kalsın. Siz istediğinize göre ayarlarsınız buradan. Ben, e, iki yüz on yapacağım. E, şöyle bir özellik göstereyim arada. Eğer buraya, e, nasıldı o? Şöyle mi ekliyorduk? Range, e, mesela kaçtı?
Mesela minimum yüz elliden üç yüz elliye kadar diyelim. Bir aralık belirtelim bu zıplama gücüne. Ve böyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi burası artık böyle ayarlanabilir şekilde oluyor. İstiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Ee, bunun dersini çektiğimi hatırlamıyorum. Aradayken göstereyim dedim. Şimdi zıplama yaptık ama şöyle bir sıkıntı var şimdi. Gördüğünüz gibi istediğim kadar zıplamaya basabiliyorum. Hiç e, bir sıkıntı olmuyor. Onun için ne yapmamız lazım? Onun için karakterin yerde olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Yerde olup olmadığını nasıl kontrol edeceğiz? Karakterimizden şöyle karakterimizin tam ortasından aşağı doğru bir ışın yollayacağız. Eğer bu ışın yere değiyorsa, peki, tabii ış, ışının da bir uzunluğu olacak. Örnek veriyorum. Şuradan şu kadar bir ışın yollayacağız. Eğer bu ışın yere değiyorsa diyeceğiz ki karakterimiz karakterimiz yerde. Eğer ışın yere değmiyorsa karakterimiz havada diyeceğiz. Havadayken de zıplamaya basarsa zıplama işlemini çalıştırmayacağız. Şimdi onu nasıl yapacağız? Şu şekilde gelelim buna. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ee, benim bir ufak sorunum çıktı, o yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. En son zıplamayı yapmıştık ve ama karakter e, birden fazla kez zıplıyordu. Göstereyim hemen şöyle. Şöyle yere düşmeden hemen basıyorduk ve karakter arşa kadar yükseliyordu. Gördüğünüz şuradan y eksenine bakarsanız ellilere çıktı, altmışlara çıktı. Şu an düşüyor, birazdan da karşımıza gelir. Ee, biz istiyoruz ki karakter e, yere değmede, değmediği sürece zıplayamasın. Yani yerde olup olmadığını kontrol edelim. Onu şu şekilde yapacağız. Ee, öncelikle bir tane bir fonksiyon oluşturuyoruz. Bu fonksiyonu bool oluşturacağız. Çünkü bu fonksiyon içerisinde bir işlem yapıp bu işlem sonucunda eğer karakter yerdeyse true, yerde değilse false değerini döndüreceğiz. Buna diyorum ki ben yerde mi kontrol ya da yerde mi diye bir direkt bool oluşturuyorum. Bool fonksiyonu. Sonra e, raycasting yapacağız. Raycasting yapmayı bilmiyorsanız sağ üstten mutlaka videosu çıkmıştır. E, eğer bunu daha önceki kesmeden önce bahset kısımda bahsettiysem e, editte zaten kurtarırım. Eğer e, söylememişsem sağ üstten çıkıp çıkan karta tıklayıp raycasting nedir öğrenebilirsiniz. Şimdi biz burada öncelikle bir e, raycast hit oluşturacağız. İki boyutlu olmasına dikkat edin. Oyunumuz iki boyutlu. Collider'la ve rigid body'ler her şey iki boyutlu olduğu için bu da iki boyutlu olacak. Ardından physics e, bunu eşitliyoruz neye? Bir ışın yollayalım. Physics iki D nokta raycast.
Nereden yollayacağız ışını? Karakterimizden, transform nokta position'dan. E, direction, e, yerde olup olmadığımızı kontrol etmek için yere ışın yollayacağımız için, yani yere ışın yollayacağız. Işın yere çarparsa belli bir boyutta anlayacağız ki biz yerdeyiz. Bunun için vektör iki nokta down diyoruz. Ee, şeyimizin boyutu, ışınımızın boyutu ne kadar olacak? Şöyle açalım bunu. Işınımızın boyutu çok kısa olursa, e, mesela ışın yolladık diyelim tam ortadan. Buradan mesela sıfır nokta ikilik yollarsak atıyorum belki buraya gelecek ve e, diyecek ki bize karakter yerde değil mesela. Çünkü ışın yetmeyecek ve hiçbir yere çarpmayacak burada. O yüzden ışını olabildiğince e, doğru ayarlamamız gerekiyor. E, ben denediğimde bu karakter için yaklaşık sıfır nokta dört değeri e, uygun. Siz de kendi çizimleriniz varsa o aralarda deneyerek, deneyerek bulabilirsiniz. Ya da zaten büyük olasılık sıfır nokta dört, sıfır nokta beş o arada bir şeydir. Çünkü karakterin scale'ı bir. Ardından şeye geçelim. Ee, buraya sıfır nokta dört F diyorum float değeri olduğu için. Ardından layer mask. Biz layer mask yapmamız gerekiyor. Neden? Eğer yapmazsak e, layer mask, yani katmana göre ışın yollamazsak, biz burada ışın yolladığımızda buradan çıkan ışın ilk olarak zaten bizim karakterimize çarpacaktır. Ya da anlamsız bir şeyler varsa, yani üzerinden zıplamamasını istediğimiz şeyler varsa onun da üzerinden zıplayabilecektir. O yüzden biz e, bir layer mask ayarlayacağız. O layer mask'i de o videodakinden farklı olarak tanımlamayıp direkt şu şekilde yapacağız. Videodan kastım karta çıkan video. E, bir yazıyoruz. Küçüktür küçüktür işareti layer mask nokta name to layer. Bunun özel bir sebebi var. Ee, şu an anlatsam beş on dakika süreceği için video uzatmanın anlamı yok. Ee, ayrı bir ders çekip bunun nedenini böyle olduğunu anlatırım. Buraya da katmanımızın adını yazıyoruz. Zemin diyelim şimdilik. Daha tanımlamadık ama zemin olsun bizim katmanımızın adı. Yani sadece karakterimiz kat, e, karakterimiz zemin katmanına sahip olan kısımların üzerinde zıplayabilecek. Ardından biz burada ışın yolladık şimdi ve o ışını kontrol etmemiz lazım. Diyeceğiz ki if hit nokta collider eşit değildir null'sa, yani bu ne demek? Çarptığımız nesne varsa, yani ışın yolluyoruz ya, ışın bir şeye çarpıyorsa null değildir. Yani bir şey vardır içerisinde. O zaman e, return true diyeceğiz. Yani karakter yerdedir. Eğer biz ışın yolladık, ışın yere çarpıyorsa karakter de yerdedir doğal olarak.
Else yazıyoruz. Eğer değmiyorsa da false döndürecek ve e, bu da demek oluyor ki karakterimiz yerde değil. Ardından bunu nasıl kullanacağız? Bu bir bool. Bunun içine geliyoruz. Diyoruz ki if yerde mi fonksiyonunu çağırıyoruz ve bunu bunun içine atıyoruz. Bunu böyle yapmamın sebebi şu arkadaşlar. Normalde nasıl yapıyoruz bunu? Mesela if'i nasıl kullanıyoruz normalde? Şunu silemedim bir türlü. Öyle. Sildim. Ha. Normalde if nasıl kullanırız? Deriz ki bir tane bool tanımlarız. Bool test diyelim mesela. Deriz ki burada if test eşittir eşittir true'ysa deriz. Aslında buna gerek yok. Ee, çünkü if e, C Sharp'ta gerek yok en azından bizde. Bilmiyorum, başka program dilleri adına konuşmayayım, hata olabilir. Ee, if mesela içerisinde true bir değer varsa çalışır. Eğer true bir değer yoksa else diyelim şöyle. Ee, burası çalışır. Ya da if'in içinde eğer false bir durum varsa çalışmaz, else kısmı çalışır. Ee, şimdi biz ne yaptık? Fonksiyon çağırdık değil mi? Fonksiyon çağırdığımız zaman, fonksiyon yazdık daha doğrusu. Fonksiyon yazdığımız zaman bu fonksiyon gidiyor burada çağrılıyor. Burada bir ışın yolluyor. Eğer ışın e, karakter yerdeyse true, yerde değilse false oluyor. Yani bu fonksiyon aslında kısaca true ya da false diyor bize. Biz de e, o yüzden eşittir eşittir true yapmamıza gerek yok. Eşittir eşittir true neden yapıyoruz? Şu şekilde e, mesela atıyorum yerde mi fonksiyonu true dönsün bize. Mesela true olsun. Diyeceğiz ki mesela bu demek oluyor ki o zaman true eşittir eşittir true'ysa diyor. Yani true eşittir eşittir true'ysa demek anlamına geliyor. Ve true eşittir eşittir true ne demek? True demek zaten. Yani direkt böyle yerde mi yazarak da biz işlemimizi yapabiliriz. Bundan sonra kaydettik bunu. Şimdi e, katmanları eklememiz gerekiyor. Benimki eklidir muhtemelen denediğim için. Aynen. Şimdi katman oluşturmak için şurada herhangi bir nesneye tıklayın. Şu layer kısmından Add Layer'a tıklayın. Ve burada sizde boştur burası. Zemin yazıp enter'layın. Sonra üzerinde zıplayabileceği nesneleri seçin. Mesela bu bunlar. C T R L bası tutarak seçiyorum. İsterseniz tek tek de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Tek tek yapalım. En başta zemini seçiyorum. Geliyorum buradan zemini seçiyorum. Geliyorum zemini seçiyorum. Ben de seçili zaten. Şöyle olacak sizde. Default olacaktır. Geleceksiniz buradan zemini seçeceksiniz. Şöyle ikisi de zemin var bende. Bunların hepsi bende zemin. Nere, nesin, hangi eşyaların üzerinden zıplamasını istiyorsanız onlara zemin katmanı verin. Mesela bende şunlar da zemin, kutular da zemin katmanına sahip. Oyunu başlattığım zaman şu an Zıplama butonuna bastığım zaman iki kere zıplayamıyorum. Ne kadar bassam da iki kere zıplayamıyorum maalesef. Arada bak oluyor. O, o galiba sıfır nokta dört çok uzun geldiği için. Ama havada iki kere üç kere zıplayamıyorum. Şöyle gidelim mesela. Tamamdır. Mesela burada da çok yükseğe zıplayamıyorum. Burada da gördüğünüz gibi zıplayabiliyorum. Bu şekilde zıplama işlemini de gerçekleştirdik. Kaç dakika olmuş? Ee, on dakika önceden olsa sekiz dakika on sekiz dakika. Ee, şimdi bir animasyon yapmamız gerekiyor. Animasyonlarını tamamlayalım hemen. Zaman kalırsa da çift zıplama yapalım. Ee, karaktere tıklıyorum. Animasyon kısmını açıyorum. C T R L altı tuşuna basarak. Çok büyük geldi. Küçültüyorum bunu azıcık. Hatta şöyle küçültemedim. Şöyle alayım bunu. Şu sekmeye yapıştırdım. Bunu da tam ekran yaptım. Yapamadım. Tamamdır. Şöyle şu animation'ı şöyle yaptıktan sonra karaktere tıklıyorum ve yeni bir tane klip oluştur. Nereye? Animasyonları oluştur. Karaktere. Ee, ismi zıplamak olsun. Tamamdır. Sunderland, Artwork, e, Sprites, Player. Ben bunu direkt Access şuraya alacağım. Kolay ulaşmak için. Ee, nerede? Jump. Şunu alayım. Şunu on beş yapalım. Tamamdır. Ee, garip görünüyor çünkü olduğu yerde olduğu için zıplayınca daha düzgün görünecektir. Gelelim. Ee, game. Şu animasyon kısmını kapatıyorum artık. Karakterin animator'ına gelelim. Ve zıplamak diye bir, e, şey geldi buraya. Animasyon geldi. Buna bir tane trigger, oluş-, trigger oluşturuyoruz. Buna, e, zıplamak diyorum. Bundan buna gelelim ve bundan da pardon bundan buna geçiş yok. Bundan da buna geçiş pardon var ama şey yok. Şöyle geçelim. Hı. Sonra koşmaktan, e, zıplamaya geçerken zıplamaya geçerken zıplamak trigger'ı çalışsın. Geri dönerken de has exit time çalışsın. Yani geri dönsün buraya olduğu gibi. Buradan da buradan da koşuyor true'ysa buraya geçsin. Tamamdır. Eğer, e, beklemeden zıplamaya basarsa, beklemek yani durağan haldeyken zıplamaya basarsa trigger çalışsın. Ardından da animasyon bitmesini beklesin, yani has exit time olsun ve beklemeye geri geçsin. Başlatıyorum. Ee, çalışmadı çünkü ben olsam ben de çalışmazdım. Bunu şey yapmadık. Burada tanımlamadık. Ee, güç uygulasın ve anim nokta set trigger diyorum. Trigger'ımızın adı neydi? Zıplamak mıydı? Evet, zıplamak. Bunu burada çağıralım. Kod olarak, yani kod olarak çalıştıralım. Bu trigger'ı tetiklesin kod. Zıpladığımız zaman artık trigger da tetiklenecek.
Ee, garip oluyor. Şöyle yapsam. Ee, C T R L altı dedim. Karakter zıplamak. Şunu sil mesela. Tamam. Daha güzel oldu. İlk şeyi sildim. Sadece tek sprite'lik yaptım. Daha güzel oldu. Tamamdır. Bu şekilde de e, yapabiliyoruz. E, video normalde burada bitti. İsteyen çıkabilir. E, ben ek olarak da şey yapacağım. Çift zıplama yapacağım. Kodu açalım. Yukarı bir tane bool oluşturalım. Bool e, çift zıplayabilir diye. Tamamdır. Eğer buraya diyeceğiz ki if çift zıplayabilir e, eşittir eşittir false ise ve yerde ise bir kere zıplasın. Bir kere zıpladıktan sonra çift zıplayabilir true olsun. Yani havadayken zıplayabilsin. Buraya gelelim, diyelim ki else if çift zıplayabilir eşittir eşittir true ise bu zıplama fonksiyonunu tekrar çağırabilelim. Bu sayede karakterimiz çift zıplayabilecek. Ee, tekrar anlatıyorum. Şimdi biz çift zıplayabilir diye bir değişken oluşturduk ve onu en başta false yaptık. Zaten e, eğer true yapmazsak false olarak kayıtlı kalıyor. Eğer false'sa ve karakter sonra bakıyor ki false. Karakterin yerde olup olmadığını kontrol ediyor ve ona göre zıplıyor. Zıpladıktan sonra çift zıplayabilir değişkeni true oluyor. Ardından çift zıplayabilir değişkeni true olduğu için e, buraya geliyor. Yani buraya değil, buraya gidiyor. Havadayken bir kere bastığımız zaman. Ve burada da çift zıpl-, e, tekrar bir zıplama olayı gerçekleşiyor. Tekrar zıpladıktan sonra da bu çift zıplayabilir'e false yapacağız. Çünkü çift zıpladı. Yani artık burada çift zıplıyor. O yüzden bir daha zıplayamayasın, zıplayamasın diye bunu false yapıyorum. Kapatıyorum. Başlattığım zaman bir kere zıplıyorum ve bir kere daha zıplayabiliyorum havada. bir, bir, iki. bir, iki. Bu şekilde yapabiliyoruz. Benim ekleyecek başka bir şeyim yok. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim hepinize.